Beklenen gün geldiğinde insanlar sihirbazların hünerlerini izlemek için meydanda toplanmaya başladılar. Firavun da onları izliyordu. Musa aleyhisselam ve sihirbazlar az sonra geldiler. Ellerinde sihirlerini gösterecek eşyaları vardı her birinin. Aniden tüm sihirbazlar ellerindeki değnek ve ipleri Firavun hakkı için şüphesiz biz üstün geleceğiz diyerek fırlattılar. O an etrafı yılanlar sardı. Musa aleyhisselam sihirbazların yılana dönüşen değnek ve iplerini görünce içinde korku belirdi. Allahu Teala, korkma, muhakkak ki sen daha üstünsün. Sağ elindekini at da onların yaptıklarını yutsun. Yaptıkları sadece büyücü düzenidir. Büyücü nereden gelirse gelsin başarı kazanamaz buyurdu. Musa aleyhisselam rahatlayarak değneğini attı. Birden o onların uydurduklarını yutmaya başlayıverdi. Hak yerini buldu. Onların yaptıkları da boşa gitti. İşte orada yenildiler, küçük düştüler. Büyücüler hemen secdeye kapanarak biz alemlerin Rabbine inandık, Musa'nın ve Harun'un Rabbine dediler. Bunun üzerine Firavun ona inandınız ha, ben size izin vermeden muhakkak o sizin büyüğünüzdür. Size büyüyü öğreten odur. Yakında iyi öğreneceksiniz. Ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama keseceğim ve hepinizi asacağım dedi. Büyücüler zararı yok, biz de Rabbimize döneriz dediler. Daha sonra Firavun'un kavminden ileri gelenler, seni ve tanrılarını bırakıp yeryüzünde bozgunculuk çıkarsınlar diye mi Musa'yı ve kavmini serbest bırakacaksın deyince Firavun, biz onların oğullarını sürekli öldürüp kızlarını sağ bırakacağız. Elbette biz onları ezecek üstünlükteyiz dedi. Musa kavmine Allah'tan yardım isteyin ve sabredin. Şüphesiz ki yeryüzü Allah'ındır. O kullarından dilediğini oraya hakim kılar. Güzel sonuç takva sahiplerinindir dedi. Firavun'un Musa'ya iman etmeyeceği, kavmine işkence etmeye devam edeceği kesinleşince Allah Musa'ya kullarımı geceleyin yürüt ama şüphesiz takip edileceksiniz diye vahyetti. Firavun'a haber ulaşınca ordusuna Musa ve kavmini yakalamasını emretti. Firavun ve adamları gün doğarken artlarına düştüler. İki topluluk birbirini görünce Musa'ya eşlik edenler, işte yakalandık dediler. Musa, asla, kuşkusuz Rabbim benimle beraberdir. O bana yol gösterecektir dedi. Hemen Musa'ya değneğinle denize vur diye vahyedildi. Peşinden deniz ikiye ayrıldı ve her parçası yüce bir dağ gibi oldu. Firavun ve kavmi onlara yetişti. Sonunda Musa ve onunla birlikte kim varsa hepsi kurtuldu. Firavun ve ordusuysa denizde boğularak helak oldular.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Hazreti Musa aleyhisselam ve Hızır aleyhisselam. Musa aleyhisselam bir gün İsrailoğullarını kendisine soru sormaları ve o soruları cevaplamak için topladı. Konuşması tesirli, delilleri kuvvetliydi. Orada bulunan biri Musa aleyhisselamın sohbetini beğenerek yeryüzünde senden daha bilgilisi var mı diye sordu. Musa aleyhisselam, yeryüzünün en bilgilisi benim dedi. Allahu Teala bu cevap üzerine Musa aleyhisselamı ihtar etti ve kendisinden daha bilgili biri olduğunu bildirdi ona. Bu kişi iki denizin birleştiği yerde olan salih bir kuldu. Allah Musa aleyhisselama bu adama gidip ders almasını emretti. Musa aleyhisselam toplulukta adamın sorduğu sorunun cevabını yanlış verdiğini anlayıp pişman olsa da çok geçti artık. Musa aleyhisselam yolculuk için hazırlanmaya başladı. Yanında bulunan güvendiği bir genci de yolculuk sırasında kendisine arkadaşlık etmesi için davet etti. Kendisine bildirilen yere varınca orada nur yüzlü ve sakin bir dile konuşan adamı gördü. "Sen Hızır mısın?" diye sordu ve ondan evet cevabını aldı. Sonra Cenab-ı Hakk'ın sana öğrettiği ilimden istifade etmem için seninle gelebilir miyim dedi. Hazreti Hızır aleyhisselam, benim yaptıklarıma sabretmeye senin gücün yetmez ya Musa. Ben de Allah'ın kendi ilminden bana verdiği öyle bir ilim var ki sen onu bilemezsin. Sende de Allah'ın sana verdiği öyle bir ilim var ki ben de onu bilemem dediyse de
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Hazreti Musa aleyhisselam, beni inşallah sabırlı bulursun, sana hiçbir işinde karışmayacağım diye cevap verdi. Hızır aleyhisselam bu defa, o halde bana uyacaksan ben sana anlatmadıkça herhangi bir şey hakkında bana soru sormayacaksın dedi ve ikisi birlikte yürüdüler, bir gemiye bindiler.
Sonra Hızır aleyhisselam geminin tahtalarından bir ikisini söküp attı. Hazreti Musa aleyhisselam, adamcağızlar bizi gemilerine aldılar. Sen gemilerini batırmak mı istiyorsun dedi. Hazreti Hızır aleyhisselam, sen bana sabredemezsin demedin mi dedi. Hazreti Musa aleyhisselam özür diledi. Yürüdüler, sokakta bir erkek çocuk gördüler. Hızır aleyhisselam çocuğu öldürdü. Musa aleyhisselam tekrar şaşırmıştı. Aman ne yaptın? Günahsız bir canı telef ettin dedi. Hızır aleyhisselam, ben sana yaptığım işlere dayanamazsın demedim mi dedi. Musa aleyhisselam, bundan sonra sana bir şey sorarsam artık bana arkadaş olma dedi ve yine yola koyuldular. Bir kasabaya vardılar. Kasaba halkından yiyecek istediler. Kasaba halkı bunlara yiyecek vermedi. Sonra şehrin içinde yıkılmak üzere olan bir duvar gördüler. Hızır aleyhisselam bir işaretle duvarı onardı. Musa aleyhisselam, keşke ücret alsaydın, ihtiyacımız vardı dedi. Hızır aleyhisselam, artık seninle ayrılmalıyız dedi. Dayanamadığın işlerin yorumunu sana anlatayım. Gemi denizde çalışan birkaç yoksula aitti. Onu kırarak kusurlu kılmak istedim. Çünkü peşlerinde her sağlam gemiye zorla el koyan bir hükümdar vardı.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Çocuksa inanmış bir anne ve babanın evladı olmasına rağmen çok asiydi. Anne ve babasını da azdırmasından ve inkara sürüklemesinden korktuk.
أما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Duvara gelince şehirde iki yetim erkek çocuğa aitti. Duvarın altında onların hazinesi vardı. Babaları da iyi bir kimseydi. Rabbin onların ergenlik çağına ulaşmasını ve Rabbinden bir rahmet olarak hazinelerini başkalarının müdahalesi olmadan çıkarmalarını istedi. Ben bunları kendiliğimden yapmadım. İşte dayanamadığın işlerin iç yüzü budur.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.